Nefis bir kıymalı bamya yapıyorum. Harika bir bamya yapıyorum. Evet, e, yarım kilodan biraz fazla bamyam vardı. Onları hemen yıkadım. Kendim topladım sabah sabah erkenden. Bugün de artık Ağustos'un sonuna geldik. iki bin yirmi üç tarihli. Bugün nefis bir bamya yemeği yapıyorum. E, bir yemek kaşığı biber salçası ve biraz da domates soslarımı kullandım. Bir tane orta boy soğan kullanıyorum. E, bir çay bardağı sıvı yağ ve üç dört damla da içinde limon suyu var. Burada tuz, iki üç diş sarımsak var ve kıymam var. Onları böyle üzerine de böyle bir litre falan su atıyorum. Ve yirmi dakika içinde de bamya yemeğim böyle hazırlanmış oluyor arkadaşlar. Hemen ocağa geçiyorum. Bir litre su kattıktan sonra yirmi dakika bamya yemeğimi pişirdim ve bugün nefis bir, e, kendi yetiştirdiğim bamyalarla güzel bir, e, kıymalı bamya yemeği yaptım arkadaşlar. Ve ayrıntılı tarifi size bu videonun altına link bırakıyorum. Orada uzun tarifler var değişik bamya yemekleriyle ilgili. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.